Merhaba, ben Melik Duyar. Sizi bilmiyorum ama benim Alzheimer olan dostlarım ve yakın akrabalarım oldu. Bu hastalığa şahit olduğumda insanın bedeninin bir hiç olduğunu anladım. İnsanı insan yapan o bedenden çok, içindeki hafıza gücü, insanın hatırladıkları, tanıdıkları, bildikleri, öğrendikleri ve birlikte paylaşılan şeyler. İşte bu sebepten dolayı yıllardır insanların hafıza güçlerini etkin kullanmaları, onu koruyabilmeleri ve geliştirmeleri için çalışıyorum. Yaptığım şeyi bir iş olarak değil, huzur bulduğum bir hobi olarak yapıyorum. Bugün sizlerle beni etkileyen biraz duygusal, biraz da Alzheimer'ın varlığını hatırlatan bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Bir sabah erken bir saatte yaşlı bir adama sokakta yürürken bir bisikletli çarpmış ve yaşlı adam hafif yaralanmış. Etrafındakiler yardım edip onu hemen hastaneye götürmüşler. Hemşireler röntgen çekerek herhangi bir kırık veya çatlak olup olmadığını inceleyeceklerini söylemişler. Yaşlı adam biraz huzursuz olmuş. Acelesi olduğunu ve röntgen istemediğini söylemiş. Görevliler merakla acelesinin nedenini sormuşlar. Eşim huzur evinde kalıyor. Her sabah saat 9'da birlikte kahvaltı etmeye gidiyorum. Gecikmek istemiyorum, demiş yaşlı adam. Bunun üzerine eşinize haber verir, gecikeceğinizi söyleriz demişler. Yaşlı adam üzgün bir ifadeyle, ne yazık ki karım Alzheimer hastası ve hiçbir şey hatırlamıyor. Hatta benim kim olduğumu dahi bilmiyor, demiş. Hemşireler hayretle, madem sizin kim olduğunuzu bilmiyor, neden her gün onunla kahvaltı etmek için koşuşturuyorsunuz? Biraz gecikseniz ne olur ki, diye sormuşlar. Adam buruk bir sesle, evet, o beni hatırlamıyor ama ben onun kim olduğunu hala biliyorum, demiş. Bu hikayenin mesajı şudur. Gerçek sevgi kesinlikle fiziksel ve romantik değildir. Gerçek sevgi onu olduğu gibi ve olacağı gibi kabul etmektir. Durum ne olursa olsun gerçek sevgi değişmeyendir. Özet olarak gerçek dostlar yıldızlar gibidir. Onları göremeseniz de onlar hep bulundukları aynı yerdedir.